A Para ekranlarından herkese merhabalar. Ben Deniz Karaca. Paranın notları, piyasa notları programıyla sizlerle beraberiz. Ee, günün öne çıkan gündem maddelerini, başlıklarını konuşacağız. Kıymetli konuklarım olacak. Kendilerinden hem iç piyasalar hem dış piyasaları konuşacağız. Ee, F S M Vakıf Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bilal Bağış eşlik edecekler stüdyomuzdalar. Bilal Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
İyi yayınlarımız olsun. Ayaklarınıza sağlık. Stüdyomuza eşlik ettiniz sizler de. Şimdi dilerseniz önceliğinde enflasyon verisiyle başlayalım Bilal Hocam. Ee, enflasyon verisini karşıladık. Aylık bazda yüzde iki nokta sıfır altı, yıllık bazda ise baktığımızda yüzde otuz üç nokta elli iki olarak gerçekleşti. Veriyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Enflasyonda azalış, e, gerileme trendi devam ediyor. Özellikle tabii bu yılın Ocak ayından itibaren aylık gerçekleşmeler yüzde beşli seviyelerden yüzde bire kadar gerilemişti. Bu da tabii yıllık enflasyonu yüzde otuz dörtlü seviyelere kadar e, düşürmüştü. Temmuz ayında e, tabii beklenen geçici etkilerle e, bir nebze yükseliş e, aylık gerçekleşmeler itibariyle bekleniyordu. E, aylık bazda yüzde ikinin hemen üzerindeki enflasyon gerçekleşmesi e, yıllık enflasyonu da yüzde otuz üç buçuğa e, indirmiş oldu. E, bu hiç şüphesiz tabii pozitif bir gelişme. Enflasyonla yıllık gerçekleşmeler düşüş trendini sürdürüyor. E, hem enflasyonun geriliyor oluşu hem tabii küresel gelişmeler, bu taraftaki pozitif gelişmeler e, Merkez Bankası'nın da elini güçlendiriyor. Merkez Bankamız da e, nihayetinde son toplantısında e, üç yüz baz puanlık bir faiz indirimiyle e, faizleri düşürmüştü ve önümüzdeki aylarda, önümüzdeki toplantılarda da bu genişleme trendi, faiz indirim trendi devam edecek gibi görünüyor. Tabii enflasyondaki bu gerileme aynı zamanda son kırk dört ayın en düşük enflasyon gerçekleşmesi olarak kayda geçti. Önümüzdeki dönemler için de örneğin yıl sonu için beklenen yüzde otuzlu seviyelerdeki enflasyon hedefinin yakalanabileceği, o hedeflerin hedeflere ulaşabileceği ile ilgili de pozitif bir resim ortaya koymuş oldu. iki bin yirmi altı yılında, yirmi yedi yılında adım adım tek haneli enflasyon rakamlarına doğru, orta vadede de hedeflenen kalkınma planında orta vadeli programlarda altı çizilen yüzde beşli enflasyona doğru bir süreç içine girilmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla bir bütün olarak pozitif bir resim enflasyon verisi ortaya koymuş oldu. Hiç şüphesiz tabii konut tarafında, gıda tarafında, sağlık ve ulaştırma tarafında görece biraz daha yüksek enflasyon gerçekleşmeleri mevcut rakamı hala yüzde otuzlu seviyenin üzerinde tutuyor. Ancak bu düşüş trendi devam ettiği takdirde özellikle piyasanın da beklediği genişlemeye doğru hem para politikası tarafında hem mali taraftaki genişleme adımlarına doğru süreci götürecek. Bu da son dönemde açıkçası e, biraz piyasayı sıkıştırmış gibi görünen e, sıkı politikalar e, noktasında biraz gevşemeyi önümüzdeki dönemler getirebilir.
Peki, teşekkür ediyorum. Buradan dilerseniz küresel cepheye geçelim. Orada konular bol ee, Bilal Bey, ki özellikle Cuma günü tarım dışı istihdam verisini aldık ve beklentilerin oldukça altında gerçekleşti. yetmiş üç bin olarak açıklandı. Ki revizyonlar da oldu bu arada. Özellikle e, revizyonların olması tabii sürprizli, aşağı yönlü revizyonlar geldi. E, ne diyorsunuz, bu veri Amerika ekonomisi için nasıl değerlendirdiniz? Sonrasında Fed üzerinde etkisini soracağım ama onu ayrıca konuşacağız. E, bu revizyonlar bize ne anlatıyor?
Tabii istihdam piyasasında arzu edilen rakamların altındaki gerçekleşmeler hiç şüphesiz Amerikan ekonomisinin biraz baskı altında olduğunu gösteriyor. Biraz Trump'ın açıkçası baskısını bir nebze haklı çıkaran veriler ortaya çıkmış oldu. Çünkü Trump bir süredir genişlemeci politikaları, faiz indirimleri yönünde Fed üzerinde, Amerika Merkez Bankası üzerinde bir baskı uyguluyordu. Diğer taraftan tabii iş gücü piyasasındaki bu görece negatif veriler Fed üzerinde de bir baskı oluşturacak. Çünkü Amerika'da Fed örneğin iki tane temel veriye odaklanıyor. Enflasyon verisi ve iş gücü verileri. İş gücünün hem son açıklanan rakamları hem önceki verilere yönelik güncellemeler sizin de altını çizdiğiniz gibi bu noktada tabii daha fazla odak gerektiğinin altını çizmiş oldu. Önümüzdeki dönemler Fed, e, tabii Ağustos ayından sonra Eylül ayından itibaren e, e, bu noktada daha fazla faiz indirimleri yapmak zorunda hissedecek gibi görünüyor açıkçası.
Şimdi zaten şimdi e, hafta ortasında, geçtiğimiz hafta ortasında Fed faiz kararını aldık. O kararla beraber e, faiz indirim beklentileri Aralık ayına ötelenmişti. Yani Eylül ayında olan e, indirim beklentisi biraz daha ötelenmişti. Ancak tarım dışı istihdam verisini aldıktan sonrasında tekrardan Eylül ayında faiz indirim bekleniyor. Bir diğer taraftan baktığımızda Trump aslında oldukça baskı uyguluyor. Yeri geliyor nezaket sınırlarını aşıyor söylemlerinde Powell'a karşı. Ne diyorsunuz? Ee, Eylül ayında faiz indirimine bu veriler ışığında e, gider mi Fed? E, oradaki sizin görüşleriniz nelerdir?
E, tabii bir taraftan son dönemin e, tarife savaşları, e, korumacılık adımları, e, öte yandan tabii büyük resimde dünyanın farklı bölgelerindeki jeopolitik gerginlikler açıkçası küresel büyümeyi, Amerikan ekonomisini, küresel enflasyon verilerini ciddi anlamda olumsuz etkiliyordu. Bununla birlikte tabii Trump gibi siyasetçilerin son dönem çıkışları, özellikle arzu edildiği gibi içeride ekonomiyi destekleyici, genişlemeci politikalara yönelik Fed üzerinde sizin de yerinde vurgunuzda bir baskı oluşturma sürecine doğru girilmişti.
E, Ağustos ayındaki Jackson Hole toplantılarından sonra e, Eylül ayında artık mevcut durum, birincisi bu bahsettiğimiz küresel veriler, ikincisi siyasi baskı, üçüncüsü son dönemin e, bu ulusal ekonomiyle ilgili, Amerikan ekonomisiyle ilgili özellikle de istihdam piyasasındaki veriler Fed üzerinde bu baskıyı ciddi anlamda artırmış durumda ve artık Eylül ayında artık bir faiz indirimine kesin gözüyle bakılıyor. E, tabii birkaç ay önceki e, yeni başlayan e, tarife savaşları durumunu göz önüne alalım. O dönem Fed'in işi biraz daha kolaylaşmıştı açıkçası. Bu baskılara direnebiliyordu. Kendine göre sebepleri vardı. Rasyonel sebepler vardı. E, bütün dünyadaki bu belirsizlik ortamı ve tabii hem büyüme hem enflasyon tarafındaki bu negatif etkiler e, bu siyasi baskıyı bir nebze e, tabii bertaraf etme noktasında Fed'in elini güçlendiriyordu. Ancak e, mevcut durumda artık gerçekleşme noktasına gelmiş olan iş gücü piyasası üzerindeki olumsuz etkiler, e, bahsettiğimiz tarım dışı istihdam verileri, e, artık Fed'in e, açıkçası çok fazla e, kaçacak deliği olmadığı gerçeğini ortaya koyuyor ve muhtemelen Eylül ayında çok küçük de olsa bir faiz indirimiyle e, geçen dönemler başladığı o faiz indirim dalgasını devam ettirmek zorunda hissedecektir.
Yani Eylül ayında az da olsa bir faiz indirimi görebiliriz Fed tarafından diyorsunuz bu veriyle beraber.
Muhtemelen göreceğiz, evet.
Peki şimdi Trump'a baktığımızda ise Trump aslında bu veriyi oldukça beğenmediğini e, söylemek tabii ki mümkün ve e, A B D İstatistik Bürosu Başkanı'nı da hızlıca görevden aldı. Elinde olsa belki Powell'ı da görevden alacak. Bu bize bunu gösteriyor. E, revize yapılmasaydı belki de şu an bugün itibariyle de görevinin başında olacaktı İstatistik Kurumu. Bu görevden almasıyla ilgili neler söylüyorsunuz?
E, tabii ki iş gücü piyasasındaki bu olumsuz veriler e, Trump'ın hoşuna gitmiyor. E, Trump bir siyasetçi olarak, popülist bir siyasetçi olarak e, özellikle de e, insanların hayatına doğrudan dokunan iş gücü piyasasındaki istihdam, e, maaşlar noktasındaki olumsuz verilerden bir siyasetçi olarak doğrudan olumsuz etkileneceğinin farkında. Bu negatif resmi vermek istemez. Aslında bunu bir ölçüde benim kanaatim öngörüyordu da. Nisan ayından itibaren özellikle bu e, tarife savaşları sürecinden sonra zaten e, Amerikan ekonomisine, reel ekonomi, iş gücü piyasasına bunun negatif etkilerinin geleceği bekleniyordu. Bu, e, bu olumsuz etkiler artık adım adım gerçekleşmeye başlamış durumda. E, Trump tabii Fed'den beklediği e, genişleyici adımları e, görmediği için bugün artık bu ortaya çıkmış olan e, rakamlarda ekstra bir bahane olarak kullanıp e, Amerika'daki kurumlar üzerindeki siyasi baskısını artırmak isteyecek.
Elbette bu veriler tabii hoşuna gitmediği için öncelikli olarak ilk yapabileceği iş e, ilgili kurumlardaki yöneticileri görevden almak, e, suçu onların üzerine atmak. E, dediğiniz gibi mümkün olsaydı belki doğrudan Merkez Bankası'na müdahale etmek isteyecekti. E, orada bir görev değişimi e, oluşturmak isteyecekti. E, bir Fed yetkilisi de e, malum sekiz Ağustos'ta istifa edeceğini açıklamış durumda. E, Fed üzerinde, Amerika özelinde bu baskı e, ciddi anlamda artmış durumda. Tabii buna Fed yetkililerinin ne kadar dayanacağı, e, her ne kadar temel sebep aslında siyasetin kendisinden geliyor olsa da e, sonuç itibariyle e, Amerika'daki Merkez Bankası yöneticileri de bugün baskı altında ve e, nihayetinde bu politikalarına da yansıyacak kanaatindeyim.
Peki şimdi Bilal Bey, bir diğer taraftan e, Trump'ın baskısı aslında baktığımızda ekonomiye dair borç verme maliyetini düşürmek amacı her ne kadar taşısa da enflasyon riskini artırmaz mı?
Amerika'da tabii iki tane temel sorun var. Birincisi bu bahsettiğimiz ticaret savaşları ile ilgili durum. İkincisi yüksek faizler. Bunların ikisi de aslında ekonomiyi ciddi anlamda zorluyor. Türkiye özelinde de aslında benzer bir resmi kısmen görebiliyoruz. Örneğin Türkiye'deki yüksek faizler de bizim reel ekonomide biraz rahatsızlık da açıkçası oluşturmuş durumda. O yüzden de biraz Merkez, Merkez Bankamızdan Eylül ayında yeni bir faiz indirimi mutlaka bekleniyor. Piyasanın hı hı. güçlü bir beklentisi var o yönde. E, aynı şekilde Amerika'da da tabii e, reel ekonomi, özellikle istihdam piyasası, e, her ne kadar bu sıkı politikalar tabii e, enflasyon tarafında bir nebze işe yaramış olsa da e, bahsettiğimiz iki negatif etkinin özellikle e, tarife tarafındaki olumsuzluklar, tarife artışları tarafı enflasyonu da ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. E, o tarafa da negatif yansıması olacak. E, dolayısıyla bu iki etkinin e, reel ekonomi tarafında, özellikle makro reel veriler tarafındaki olumsuz etkileri siyasetçileri daha fazla endişelendiriyor. E, fakat e, öbür tarafta enflasyon üzerindeki olumsuz etkileri de göz ardı etmemek gerekiyor. E, yüksek faizler tabii enflasyonla mücadeleyi dediğim gibi ciddi anlamda kolaylaştırmıştı. Ancak e, tarife tarafında ticaret ile ilgili politikalar noktasındaki son dönem tutumlar, özellikle son altı aydaki belirsizlik, karışıklık, tek taraflı adımlar e, enflasyon üzerinde olumsuz e, etkiler gösterecek. Bu önümüzdeki aylarda kendini belli edecektir. O süreci yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Peki şimdi e, bununla birlikte piyasalarda da aslında baktığımızda ekonominin aslında çok zayıf olduğunun algısını oluşturdu gelen veriyle beraber. E, ki borsalara baktığımızda da e, Amerika tarafında gelen veri sonrasında e, oldukça düşüşler, sert satışlar izledik. Keza bu Avrupa borsalarına da yansıdı. E, yani bunların ekonomiye etkisi nasıl olur bu verilerin?
Her şeyden önce şu bir e, realite, tabii faiz indirimleri beklentisi aslında artık piyasalara pozitif bir anlamda yansımaya başlamıştı. İşte altın fiyatları, diğer tarafta Bitcoin gibi kripto para e, fiyatlarında ciddi artışlar söz konusuydu. Çünkü önümüzdeki döneme ilişkin fiyatlamalar oradaki faiz indiriminin sermayeyi işte borsalara doğru, altın piyasasına doğru, kripto para piyasalarına doğru götüreceğini e, öngörmeyi sağlıyor. Bu doğrultuda da tabii o taraftaki fiyatlamalarda artışlar göze çarpıyordu. Ancak mevcut durumda tabii e, faizlerin hala yüksek seyrediyor oluşu, döngüler ya da belirsizlikler e, hiç şüphe yok ki farklı ülkelerde tabii borsalara e, olumsuz yansıyabilirdi. Türkiye tarafında örneğin e, spesifik bir örnek olarak üzerinden geçecek olursak işte faiz indirimleri dalgasının tekrar başlamış olması, Eylül ayına ilişkin beklentiler bizim BIST yüz endeksimizi dokuz on binli seviyelerden on bin sekiz yüz seviyelere kadar kısa süre içinde çıkarmış durumda. Aslında tabii borsamızın ciddi bir yükselme potansiyeli de var. Henüz olması gereken seviyelerin çok çok altında. Benzer resim, benzer olumsuz etkiler, kısa dönemli geçici olumsuz etkiler tabii Amerikan borsalarında da Avrupa borsalarında da kendini belli ediyor. Bu biraz bence önümüzdeki dönem merkez bankalarının faiz indirimleriyle ilgili alacağı kararlar, tabii bununla ilgili, bununla birlikte küresel belirsizlikler, jeopolitik gerginlikler tarafındaki gelişmelerle de bağlantılı ya da ilgili olacak. Biraz onlar da bağlı olacak. Yeni büyük risk faktörleri olmazsa jeopolitik gündem ile ilgili faiz indirimleri süreci bence borsalara önümüzdeki aylarda pozitif yansımaya devam edecektir. Tıpkı son birkaç ayda altın piyasasında, kripto piyasasında gözlemlediğimiz gibi büyük oranda ben pozitif bir çıkacağı kanaatindeyim.
Peki diğer taraftan şimdi e, Rusya cephesi var. Tabii Trump da oldukça orada gündemde yine e, Rusya'yı barışa ikna etmek için ek yaptırım tehdidinde bulunuyor ki bunlardan biri de iki nükleer denizaltına uygun yerlere göndereceğini açıkladı. E, tabii e, ek yaptırımlar Rusya'dan mal alan ülkelere yüksek gümrük vergisini de içeriyor. Amaç Rusya'nın gelir kaynaklarını kesmek ve barışa ikna etmek olduğunu görüyoruz. Şimdi bu cepheyi nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum ise yine bununla beraber bizler de Rusya'dan ithal ürünler e, ithal ediyoruz, e, ürün ithal ediyoruz. Dolayısıyla bize ilk başta e, Trump yüzde onluk demişti, yüzde on beşte şu anlık söylendi. E, bu artar mı? İkinci sorum da bu Rusya'dan ötürü.
E, Trump tabii Rusya üzerindeki baskıyı artıracak. E, öyle görünüyor. E, sadece ticari ilişkiler noktasında komşu ülkelerle e, yürüttüğü o e, pazarlık sürecinden de hatırlayalım. Kanada, Meksika ki NAFTA kapsamında belli bir kurumsal yapı içinde bu ticari ilişkiler sürdürülüyordu. Trump onu da çok umursamıyor görünüyordu. E, politik mevzularda Trump biraz daha agresif tabii ki. E, seçim döneminde de verdiği sözler var. Ukrayna'daki savaşı bitirme yönünde. Ve bu noktada tabii daha agresif olacaktır. E, e, gerekli noktalarda yaptırımlar başta olmak üzere belki daha farklı e, askeri önlemlere de başvuracaktır. E, çok fazla arzu ettiği sonucu da almadığının altını çizelim bugüne kadar. Bu da biraz Trump üzerinde baskı kuruyor gibi görünüyor. Bizim için önemli olan bunun küresel ekonomiye, Türkiye'ye yansımaları nasıl olacak? Biraz önce sizin de altını çizdiğiniz gibi mevcut durumda ek yüzde on beşlik gümrük vergileriyle Türkiye aslında bu anlamda pozitif ayrışan ülkelerden biri. Yani en az negatif etkilenen ülkeler grubunda. Bu tabii mevcut durumda Türkiye'de Cumhurbaşkanımızın Trump ile olan pozitif ilişkisi onunla ilgili ve Türkiye bu pozitif ilişki bugüne kadar sağlam bir şekilde yürütebilmiş görünüyor. Bundan sonra da Trump iktidarı döneminde Türkiye bu pozitif e, ilişki, siyasi ilişkiyi devam ettirecek gibi görünüyor. Benim öngörüm açıkçası önümüzdeki dönemlerde bu noktadaki yeni pozisyonlar alındığı zaman Türkiye pozitif ayrışan ülkeler liginde kalmaya devam edecektir. Ancak e, hiç şüphe yok ki yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi gibi farklı e, e, yaptırımlar söz konusu olacak önümüzdeki dönemler. Çünkü diğer taraftan Rusya da geri adım atmak istemiyor. E, onların da kendi elinde tabii kozları var. Nükleer koz başta olmak üzere. E, Trump, Çin'de dahil, e, Hindistan'da dahil, e, Rusya'ya yakın ülkeler ve Asya'daki o bloğu zorlamak, e, söz verdiği barışı getirmek için daha agresif olmaya devam edecektir. Bu da açıkçası işte son bir yıllık zaman zarfında gözlemlediğimiz gibi Amerika'daki seçimlerin yapılışı ve sonrasında Trump'ın iktidara gelişi dönemi de dahil küresel ekonomi üzerinde, büyüme üzerinde negatif etkiler geçmiş dönemde gözlemlendiği gibi önümüzdeki dönemlerde bu negatif etkiler gözlemlenmeye devam edecek gibi görünüyor. Bunun tabii finansal piyasalara, enflasyon gibi farklı verilere yansıması biraz tabii zaman alıyor. Onları henüz doğrudan gözlemleyemedik ancak Küresel enflasyona, küresel belirsizliklere, bu negatif yansımalar önümüzdeki dönemde küresel piyasaları nasıl etkileyecek? İşte zaman zaman farklı borsalardaki dalgalanmalar, işte risk primlerindeki oynaklıklar, C D S ya da uzun vadeli kredi notları gibi. E, bu taraftaki yansımalar tabii daha önemli açıkçası küresel ekonomi için. Onları daha yakından takip etmek gerekiyor. E, siyasi taraftaki alacağı pozisyonla ilgili dünyanın yapabileceği çok fazla şey yok. Açıkçası Trump ile ilgili e, işte herhangi bir e, öngörülebilirlikten bahsetmek de çok mümkün değil.
Evet, çünkü bugün başka konuşuyor, yarın başka konuşabiliyor.
E, evet, e, sadece işte ortaya çıkacak sonuçlarla ilgili nasıl pozisyon alınabilir ya da negatif etkiler nasıl minimize edilebilir? İşte nihayetinde Avrupa Birliği gibi dev bir blok dahi Trump'la masaya oturmak zorunda kaldı. E, dünyanın böyle bir realitesi var ve umudumuz o negatif etkilerin e, minimum seviyede tutulması. Ancak pozitif haber şu ki Türkiye görünen o ki en az negatif etkilenen ekonomilerden biri olmaya devam edecek gibi görünüyor.
Umarız. Peki e, bununla beraber Avrupa ve e, Amerika cephesini, ilişkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylersiniz?
Avrupa için açıkçası tabii bir açıdan bakınca onur kırıcı bir e, süreç oldu gibi ama diğer taraftan e, rasyonel bir tutum da oldu benim kanaatim. E, ya dünyada bir Trump realitesi var ve Amerika'nın tabii dünya ekonomisi içinde, küresel finansal sistem içinde bir merkezi rolü var. E, Amerika'yı görmezden gelip ya da öteleyip e, yol almanız mümkün değil. E, bir şekilde anlaşmak gerekiyor. Bu bazılarına göre biraz onur kırıcı da olsa e, bütün ülkeler için bu söz konusu ve Avrupa'da nihayetinde bir yolunu bulup bir uzlaşma sürecine girmiş durumda. Avrupa'nın Amerika'ya karşı tabii eli büyük oranda açıkçası bağlı. Enerji noktasında işte genel anlamda aslında emtialar noktasında eli büyük oranda bağlı. Ya Rusya'ya bağımlı, ya Orta Doğu'ya, ya Kafkasya'daki ülkelere, ya Kuzey Afrika'daki ülkelere, hatta Amerika'nın kendisine büyük oranda bağımlı. E, Bu da tabii her noktada pazarlık yapmayı mecburi hale getiriyor. Aslında tabii Rusya-Ukrayna savaşı sürecinde Avrupa'nın o içine düştüğü e, büyük belirsizlik ortamı o kadar çok fazla risk ortaya koymuştu ki Avrupa ekonomisi Amerika gibi yeni bir cepheyi açıkçası kaldıramaz e, durumda. Ve dolayısıyla mecburen e, Trump gibi bir siyasetçiyi çok fazla onaylamasalar da e, masaya oturup bir uzlaşı yolu bulmak zorunda hissediyorlar. E, bu tabii açıkçası Türkiye gibi ülkeler için de farklı dersler içeriyor. Türkiye'nin işte son dönem odaklandığı malum enerjide çeşitlendirme gibi farklı stratejiler, nükleere kayış, yenilenebilir enerji, kaya gazı, hatta hidrojen enerjisi gibi.
E, Türkiye'nin emtiada en fazla dışa bağımlı olduğu kalem malum enerji.
Evet.
İşte bu noktalarda aldığımız adımlar, bu süreç onu o kadar önemli ve değerli gösteriyor ki bu noktalarda alınan adımlar da geçmiş dönemler ne kadar değerliymiş bunu bugün daha iyi anlıyoruz. Ya da işte ticaret noktasında bugün Avrupa, hatta Amerika, Amerika daha dinamik bir ekonomi olsa da her iki blok da aslında çok düşük büyüme oranlarına sahip. Yani uzun vadede Türkiye'nin sadece ticari pazarlar açısından bağımlı olmaması gereken ekonomiler ya da bölgeler. İşte Türkiye'nin son dönem ticareti e, çeşitlendirme noktasında da uzak ülkeler stratejisi gibi, e, orta koridor gibi, kalkınma yolu projesi gibi dünyanın farklı bölgelerine açtığı yeni ticari rotalar e, ya da ticari pazarları çeşitlendirme noktasında aldığı, e, benimsediği yeni stratejiler, aldığı yeni yol. E, bu da aslında bu süreç ile ilgili bugüne kadar atılmış ve bundan sonra atılması gereken e, noktaların ne kadar önemli olduğunu, Avrupa gibi pazarlık noktasında elimizin zayıf olmaması için bu mevzular ne kadar önemli olduğunu bize tekrar hatırlatıyor. Veya işte süremiz olursa aslında belki altın tarafında konuşmak gerekiyor.
Oraya geleceğim. Evet.
Evet.
Altın oradan o zaman devam edelim. Buyurun. Altın tarafıyla.
Yani tabii Türkiye'nin rezervlerini e, bu noktada büyütmesi o kadar önemli ki. Temmuz ayında Türkiye tabii Merkez Bankamız çok ciddi yol aldı. Özellikle Temmuz'un başında bir anda on milyar dolarlık bir artış gözlemlenmişti. Bugün artık yüz yetmiş milyar doların üzerinde bir e, rezerv birikimi söz konusu. Özellikle de altın rezervlerinin artırılması stratejik açıdan o kadar önemli ki. E, diğer taraftan tabii küresel ekonomi artık dedolarizasyon dediğimiz dolardan, hatta belli e, rezerv paralardan e, alternatiflere doğru kayış sürecine giriyor. E, ülkelerin e, o yüzden biraz daha dolara, hatta euroya alternatif diğer rezerv birimlere doğru kayışı çok çok önemli. Altın burada tabii stratejik bir önem arz ediyor. Ya da işte son dönem konuşulan işte kripto paralarla bağlantılı ama aslında çok bağımsız C B D C gibi dijital paralar. Bunlar da aslında uluslararası ödemeleri daha etkin, daha verimli ve daha bağımsız yapan süreçler ya da yapabilecek süreçler. Hatta mümkün olduğu, olursa bu dijital paraların, ülkelerin kendi dijital paralarının belki altına dayandırılması. Mesela bizim Borsa İstanbul'umuzun yaptığı çok güzel bir işte altına dayalı sertifika programı var. Bunların geliştirilmesi, belki bu programların orta uzun vadede birleştirilmesi ve e, savunma sanayinde olduğu gibi belki iktisadi noktada ve finansal noktada da adım adım bağımsızlığa doğru ya da bir ölçüde e, çok fazla bağımlılığın azaltılması noktasına doğru gidiş önem arz ediyor.
Peki hocam, son olarak şeyi de merak ediyorum şimdi. E, OPEC Plus iki bin yirmi üç yılında uyguladığı devasa arz kesintisini günlük beş yüz kırk yedi bin varillik üretim artışıyla tamamen sonlandırma karar, kararı aldı. Bununla
Ben açıkçası önümüzdeki kısa dönemde çok büyük bir oynaklık beklemiyorum petrol tarafında. Yani tabii ki Orta Doğu'da yeni bir savaş çıkmaz ise ya da işte kuzeyde Rusya, Amerika arasında çok ciddi bir nükleer gerginlik olmaz ise enerji fiyatları büyük oranda şu anki mevcut seviyelerinde yetmiş dolar seviyesinde, belki biraz altında seyretmeye devam edecek. Tabii zaman zaman OPEC gibi kuruluşların ya da ülkelerin kendilerinin farklı e, politika benimsemeleri söz konusu olabilir. Küçük düzeltmeler söz konusu olabilir. Ancak ben enerji tarafında, özellikle petrol tarafında çok ciddi bir oynaklık, e, yeni bir politik risk faktörü gelmediği takdirde çok öngörmüyorum. O noktada büyük bir risk faktörü yok. Bu da tabii enerjide dışa bağımlı ülkeler için, özellikle Avrupa için, bir nebze tabii Türkiye için de artık enerjide tam bağımsızlığı sağlayana kadar önemli bir unsur. O tarafta bence pozitif bir resim söz konusu.
Peki, çok teşekkür ediyorum ee, Bilal Hocam. Ee, yayınımıza katkılarınız, stüdyomuza geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Güzel bir program oldu. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek dileğiyle e, tekrardan. Evet, F S M Vakıf Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bilal Bağış bizlerle beraberdi.